Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Sağlıklı Yaşama ve Manevi Bakım programına hoş geldiniz. Bugünkü programımızda yine Hastalar Risalesi'nden yirmi ikinci devayı okuyacağız inşallah. yirmi ikinci devaya geçmeden önce Hastalar Risalesi'nin psikiyatrik analizini yapan psikiyatri uzmanı Profesör Doktor Nevzat Tarhan hocamızın bu analizinden bir parçayı okuyup Hastalar Risalesi ile ilgili ondan sonra yirmi ikinci devayı okuyacağız inşallah. Bu eser hastalarımızı teselli etme, onlara moral verme, onların psikolojik durumlarını iyileştirme açısından Kur'an eczanesinden alınmış bir ilaç gibi. Yani çok önemli bir eser. Bunun önemini zaten işte hocamız da e, işin uzmanı olarak bu okuyacağım yerde ifade ediyor. Şöyle bir başlık atmış. Hayat güzel ve güzelliğin aynasıdır. Başına ne gelse güzeldir. Evet, gayet zengin, işsiz, istirahat döşeğinde her şeyi mükemmel bir efendiden sor. Ne haldesin? Elbette aman vakit geçmiyor, gel bir şeşbeş oynayalım veyahut vakit geçirmek için eğlence bulalım gibi müteallimane sözler ondan işiteceksin. Veyahut tul-i emelden gelen bu şeyim eksik, keşke şu işi yapsaydım gibi şekvaları işitecektin. Aynı soru hastalık ve musibet içinde olup da şükür içinde olan bir insana sorulsa, o şükürler olsun Rabbime, İyiyim, çalışıyorum. Keşke güneş çabuk gitmeseydi, şu işi de bitirseydim dediği düşünüldüğünde, bakış açısıyla insanın en kıymetli varlığı olan hayat aynasına hangi gözle bakarsak ona göre algımız teşekkül ediyor. Yani gerçekleri ya güzel ya da çirkin olarak algılayabiliyoruz. Tıpkı, tıpkı doksan yaşına gelmiş kişiye nasıl mutlu olabildiğini soran kişiye Ben çalışmayan organlarımı düşünmüyorum. Çalışan organlarımla mutlu oluyorum diyebilen kişi gibi. Demek ne demiş? doksan yaşına gelmiş kişiye nasıl mutlu olabildiğini soran kişiye ben çalışmayan organlarımı düşünmüyorum. Çalışan organlarımla mutlu oluyorum diyebilen kişi gibi. Demek bakın bakış açısı. İşte hayat aynasının başına güzelden gelen her şeyin güzel olduğuna, şeklen güzel görünmese de hakikat nazarında güzel olduğuna inanan insan, mutluluk biliminin otantik, halis mutluluk ve esnek iyimserlik kurallarını uygulamış olur. Her ortam ve şartta mutlu, iyimser ve şükreden olabilir. Yani her şeyin güzeline bak kaidesiyle. Güzel gören, güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır kaidesiyle. Demek her şey güzeldir. Ya doğrudan güzeldir ya dolaylı güzeldir. Mühim olan o güzelliği görebilmek. İşte Hastalar Risalesi bize o gaflet edip göremediğimiz güzel cihetleri göstermesi açısından çok önemli. Şimdi yirmi ikinci devayı okuyalım inşallah. Ey nüzul gibi ağır hastalıklara müptela olan kardeş. Bugün felç deniliyor buna. Evvela sana müjde ediyorum ki, mümin için nüzül mübarek sayılıyor. Allah Allah. Bakın en ağır bir hastalık neyle karşılandı? Müjdeyle. Bunu çoktan ehli velayetten işitiyordum. Sırrını bilmezdim. Bir sırrı şöyle kalbime geliyor ki, ehlullah, yani Allah dostları, Cenab-ı Hakk'a vasıl olmak, Cenab-ı Hakk'a yakın olmak ve dünyanın azim manevi tehlikelerinden kurtar, kurtulmak, dünyanın demek ki büyük manevi tehlikeleri var. Allah korusun insanın imanına tesir eden, ibadetine tesir eden, isyana insanı götüren gibi yani böyle büyük günahlar işlemeye götüren gibi o azim tehlikelerden kurtulmak ve saadet-i ebediyeyi temin etmek için. Yani dünyadayken biz ebedi bir saadetin kazanılması için buraya getirilmişiz, gönderilmişiz. Demek onu temin etmek için iki esası ihtiyaren takip etmişler. Birisi rabıta-i mevttir. Demek ki ehlullah ne yapmış? O Allah dostları.
Ölüm düşüncesiyle hareket etmiş. Nasıl? Yani dünya fani olduğu gibi kendisi de içinde vazifedar, fani bir misafir olduğunu düşünmekle hayat-ı ebediyesine o suretle çalışmışlar. Demek o rabıtayı mevt, yani ölüm düşüncesi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'da bu hususta şey var. Ekfiru zikre hâdimil lezzet, yani lezzetleri acılaştıran ölümü çok zikrediniz. Veya nasihat istersen ölüm yeter. Demek ki bunu düşünen insan ne yapar? Dünyanın malum üç yüzü var. Birisi Allah'ın isimlerine ayna olan yüzü. Bu yüz güzel. Bu yüz ne, bu yüz ne kadar sevilse azdır. İkincisi ahiretin ekim tarlası olması yönü var. Bu yüz de çok güzel. Ne kadar çalışılsa azdır. Ama bir de insana Allah'ı, ahireti, ölümü unutturan, işte dünyanın eğlence oyuna bakan yüzü var. İşte bu yüz insanı aldatıyor. Demek onlar ölüm düşüncesiyle bu yüzün tehlikelerinden kendilerini kurtarmaya çalışmışlar. İkincisi, nefsi emmarenin, yani her insanda kötülükleri emreden bir nefis var. Ve kör hissiyatın, her insanda bir kör hissiyat var. Yani aklı dinlemeyen, insanı zararlara sevk eden. Tehlikelerinden kurtulmak için çillelerle, riyazetlerle nefs-i emmarenin öldürülmesine çalışmışlar. Yani ne yapmışlar demek o nefs-i emmareyi öldürmek için? İşte yeme içmeyi terk etmişler. Veya çok az yemişler, içmişler. Veya kendilerine böyle yer altında, benzer şekillerde, mağaralarda öyle bir yer yapmışlar. O şekilde nefs-i emmarelerini tevriye çalışmışlar. Sizler, ey yarı vücudunun sıhhatini kaybeden kardeş. Şimdi onların bu e, hallerinden nasıl bir ders almamız lazım olduğunu bakın ifade ediyor. Sizler ey yarı vücudunun sıhhatini kaybeden kardeş. Felç olmuş, yarı vücudu artık kaybolmuş. Sen ihtiyarsız, yani istek dışı, kısa ve kolay ve sebebi saadet olan, saadetine sebep olan iki esas sana verilmiş ki, daima senin vücudunun vaziyeti dünyanın zevalini ve insanın fani olduğunu ihtar ediyor. Demek yani eğer biz bu ders alabilirsek o yarı vücudu felç olmuş bir insan bu dersi demek alması lazım.
Daha dünya seni boğamıyor. Gaflet senin gözünü kapayamıyor. Ve yarım insan vaziyetinde bir zata nefsi emmare elbette hevesat-ı rezile ile ve nefsani müştehiyat ile onu aldatamaz. Çabuk o nefsin belasından kurtulur. İşte mümin sırrı iman ile ve teslimiyet ve tevekkül ile o ağır nüzul gibi hastalıktan az bir zamanda ehli velayetin çilleleri gibi istifade edebilir. O vakit o ağır hastalık çok ucuz düşer. Yani onlar ne zorluklarla onu yapmaya çalışmışlar. Demek dünyanın tehlikelerinden, yani manevi tehlikelerinden kurtulmak için, demek ebedi saadeti e, kazanmak için ve Cenab-ı Hakk'a yaklaşmak için işte o yollara başvurmuşlar. Ama biz de demek ki o hastalığımızı ne yapabiliriz? Onlar gibi düşünebiliriz. <clears throat> Ondan peki bunun için ne yapmamız lazımmış? İşte mümin sırrı imanla. Bak, bunu bize kazandıracak olan başta imanımızın kuvveti. Bütün bu dersler zaten imanla alınabilir. Ve teslimiyetle. Yani Allah'a teslim olmak. Teslim olmaktan başka çaremiz var mı zaten? Yok. Yani onun bize ne verdiyse verdiği her şeyde bir hikmet olduğunu düşünerek. Ve tevekkül ile, yani üzerimize düşen ne varsa o hastalığa karşı yapmamız icap eden, almamız tedbir, e, tedbir almamız gereken ne varsa onları yapıp neticeyi Allah'a bırakarak ne yapabiliriz demek o hastalıktan az bir zamanda o ehli velayetin kazandığı o kazançları biz de elde edebiliriz. O zaman hastalık fiyat olarak bu kazancımıza göre çok az düşmüş olur. Allah hastalarımıza acil şifalar ihsan etsin. Hastalıklarımızı kefaret-ü zünub, günahlarımızın affına sebep etsin. Amin, amin, amin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbel kulub ve devaiha ve afiyetel ebdani ve şifaiha ve nurul absar ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin. Allah'a emanet olunuz.